Evet, şu an gözü mikrofonda. Evet, aşk sohbetlerine hoş geldiniz. Şimdi aslında ben neden böyle bir video çekiyorum, değil mi? Yani deli miyim ben? Ben evde tek başıma kendi kendime konuşuyordum. Dedim ki bari aç kamerayı beraber konuşun. Bu video böyle oluştu. Aynı zamanda çok hızlı da konuştuğum için e, sıfır beş x'e bile almanıza gerek yok. O yüzden ben patır patır bir sürü şey hakkında konuşacağım sizlerle. Şimdi aslında bu konsepti kendimce bütün konular hakkında yapmak istedim. İlk konuyu aşk olarak seçmemin hiçbir nedeni yok. Bir anda e, sevgilimi özledim ve hani aşkla doldum. Bu yüzden aşkla ilgili çekmek istedim ama bunun dışında para ve sağlıkla ilgili de konuşmak istiyorum ama bu tabii bu videonun konusu değil. Aynı zamanda bu tarz konuları ben aslında arkadaşlarımla sohbet eşliğinde konuşmayı çok sevdiğim için kızlarla şöyle bir kız neşesi, bir kız partisi yapalım istemiştim ama tabii ki bir türlü denk gelemiyor kızlarla bir arada olabilmemiz, yani bir ev ortamında. Bundan dolayı onu sonra yapmayı, onları sonradan konuk almayı hedefledim kendime. Böyle toksiklik testleri falan yaparız aramızda gibi düşünmüştük. Onları o zaman yaparız. Şu an ben kendimce boş boş konuşacağım aslında. Keşke karşımda sizinle sohbet edebileceğim, yani keşke canlı yayında falan olsaydık ama siz yine de bana böyle kendince dert gördüğünüz şeyleri, acaba ne yapsak gibi düşündüğünüz, paylaşmak istediğiniz şeyleri de yorumlara yazarsanız bir sonraki videolarımızda böyle sohbet eşliğinde onlardan da bahsedebiliriz. Normalde ben vloglar falan çekiyorum. Hani böyle bir konseptim de yok ama hani bir şeyler konuşmak istediğimde bazen TikTok ve Reels bunların yeri olmuyor. Çünkü oradan oraya, oradan oraya, hani ne bileyim kimsenin görmesini istemediğim zaman YouTube'a konuşuyorum. Çünkü burada hani bunun ne kadar yere gidecek, hani o kadar izlenmeyeceğini biliyorum ve bu hoşuma gidiyor. Çünkü günlük gibi burayı kullanabileceğimi hatırlıyorum. Çocukluktan beri de bir sürü böyle video çektiğim için kendime hani burayı bir klasör ve günlükmüş gibi düşündüğümde çok mutlu oluyorum. Bu yüzden böyle boş boş konuşmalarımı bazıları da seviyor. O yüzden dinlerseniz eğlenceli. Kendime kahve de yaptım. Bu arada mikrofonum da olay ama şarjı çok az kaldı. O yüzden bir süre sonra mikrofonsuz devam edeceğiz. Şimdi aşk ne demek? Çok güzel bir soru. Bir kimseye ya da bir şeye karşı duyulan aşırı sevgi ve bağlılık duygusu. Zaten hiç öyle tribal konuşmalar yapmayacağım çünkü bunlar hakkında bir bilgim yok. Yani ben kendi kendime sohbet ediyordum ve böyle bir çelişkiye düştüm. Sorum şudur ki, sizce aşk acı çektiğiniz ve ulaşamadığınız şeyler midir? Yoksa çok huzurlu bulunup yanında her şeyi unuttuğunuz kişi midir? Ya da nesne midir? Her şeydir. Çünkü herhangi bir canlıya aşık olabilirsiniz. Herhangi bir nesneye, herhangi bir kişiye, bir aile bireyine. Bu aşk çok ayrı bir duygudur. Sevginin çok yoğun ve bazen de korkutucu olduğu bir evredir. Bu yüzden zaten onu sordum. Kendinize zarar veren bir noktadayken o şey aşk mıdır? Bize acı çektirebilecek, takıntı yapacağımız birçok şey yaşıyoruz. Mesela ayrıldığınız bir eski sevgilinizi düşünüyorum. Ben kimsenin sağlıklı bir ilişki bitirdiğine inanmıyorum bu arada. Herkes saygı çerçevesi içinde bir şeylerin bittiğinden söz ediyor ama herkes bir süre sonra birbirine yediremediği noktalar oluyor ve bir yerde patlıyorlar ve bir şekilde olay çirkinleşmeye gidiyor. Ve hani üzülen taraflar oluyor açıkçası. Bundan dolayı ben acaba dedim ki hani mesela ayrıldığınızda hani ne yapıyor acaba, nerede, orada, burada diye bu düşüncelerimizin daha yoğunlaşıp takıntı haline geldiği noktada Acaba aşkı o mu sanıyoruz? Yani gitti, yapamam, onsuz yapamam, işte depresyonlar, onlar bunlar, takıntılar. Ben bunların takıntı olduğuna inanıyorum. Çünkü bir süre acaba aşk mı diye düşündüğüm bir dönemden geçtim kendimce ama bence bir insanın kendine zarar verdiği nokta aşk olmamalı. Yani ama mesela aşk çok sevgi de değil bana kalırsa. Mesela internette çok sevgi demiş. Ben sevgiyle aşkın çok ayrı olduğunu, çok sevgiyle aşkın da hiçbir zaman aynı olmadığını düşünüyorum. Daha yeni bir sekme de açılıyor tabii ki. Mesela evlilik aşkı öldürür mü gibi ki bence öldürür. Mesela bu da ayrı bir sekme, anladınız mı? Çünkü sevgi ve saygı her zaman daha önemlidir. Bu doğru. Ama acaba aşık oluyor muyuz ya da hiç olduk mu? Olabiliyor muyuz? Aşk ne demek? Yani ben bunu merak ediyorum. Çünkü çok kişiden kişiye değişen bir şey. Ve mesela kendi hayatımdan örnek gösterirsem şu an çok mutlu olduğum bir ilişkinin içindeyim. Zaten o yüzden aşktan bahsetmek istedim. Çünkü bir anda onu özledim ve böyle ne bileyim böyle kendi kendime işte o yüzden konuşmaya başlayıp sonra kamerayı açtım. Aşık mıyım mesela, bunu hala idrak edemiyorum, anlayamıyorum ama problemsiz bir sağlıklı ilişkinin içinde ilk defa bulunmanın huzuruyla bir insanın yanında olmayı çok seviyorum. Mesela yani iki saat önce buluştu. Ya belki de ilişkimin mesela yeni olmasından kaynaklıdır. Bu cicim ayları dedikleri tabir olabilir ama mesela iki saat önce gördüm ama özlüyorum. Yani özlüyorum derken hani şey değil, yanımda otursa da okey. Yani anladınız mı? Dursun yeter hani. Herhangi bir sohbet etmeme gerek yok, herhangi bir şey gerek yok. Onun varlığı bana hoşuma gidiyor, anladınız mı? Yani hani bu ne, nasıl oluyor bilmiyorum ama o yokken mesela kendimi eksik hissettiğim bir evredeyim şu an hayatımda ve bu benim ilk defa yaşadığım bir şey. Bu yüzden mesela acaba aşk bu mu diyorum kendime. Hani daha önceden aşk olarak tanımlayabileceğimi düşündüğüm noktalar ne oldu mesela? Bir türlü varamadığım, tam ulaşamadığım insanlara acaba takıntı haline getirdiğimden mi onları öyle sandım diyorum. Ya da mesela ilk görüşte aşk var mı diye düşündüğümde ilk görüşte etkilendiğim insanlar oldu ama aşk çok ağır bir tabir geliyor onlara göre. Yani aslında kimisine göre aşk çok kolay bir kelimeyken kimisine göre zor bir kelime. Mesela insanların bu yaşanmışlığına ve yaşadığı şeylere göre çok değişiklik gösteren bir şey. Aynı acılarımız gibi, çünkü kimsenin acısı da aynı şekilde bir olmuyor. Şu an aşktan biraz daha gerçek evrene düştük yani bu arada. Çünkü benim hep verdiğim bir örnek vardır. Kimsenin derdini sakın hani kendinize kıyaslamayın. Neden? Çünkü yaşadığımız durumlar ve ortamlar hiçbir zaman bir değil. Bazen bunu mesela maddi, maddesel, maddisel düşünen çok insan oluyor. Hani sen de neye üzülüyorsun kardeşim, hani param var gibi düşünen birçok insan oluyor mesela. Şu an nereden nereye bağlandık ama anlatmaya çalışacağım şey şuydu. Kimi insanın tırnağı kırılır, aynı acıyı hisseder. Kimi insanın kolu kırılır, aynı acıyı hisseder. Olduğunuz durum ve yaşanmışlıklarınızla acılarınızın eşikleri ve değerleri bence değişiyor. Bu yüzden kimin ne yaşadığını bilemeyiz. Aşk da buna bağlanan bir konu aslında. Çünkü bir insanın aşık olmasının zorluğu ve kolaylığı bence yaşadıkları şeylere göre değişiyor. Yani bir insana sen zamanında kolay bir şekilde seni seviyorum diyemediysen o senin için çok büyük bir yere çıkıyor. Yani seni seviyorum kelimesi senin için çok özelleşiyor ve çok anlam yüklemiş oluyorsan o kelimeye, bunu söylemek bazen sana zor gelebilir ve söylediğin insan senin gerçekten çok değer verdiğin biri haline gelebilir. Demeye çalıştığım şey, Tam olarak bu. Yani duygusal kelimeler ve duygusal hareketlerin de kendi içinde bence bir yaşanmışlığı var. Benim için mesela seni seviyorum kelimesi, kelime değil, ben mal mıyım? Seni seviyorum cümlesi benim için mesela zor bir şeydir. Kolay kolay denebileceğini düşünmezdim. Ta ki şu anki ilişkime göre. Ve hani sevgi sözleri de benden duymak biraz zordur. Çok ben çünkü şakalaşarak sevgimi belli ederim. Ama hani böyle cicim cicim cip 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 bir insan da değilimdir. Ama yavaş yavaş ona döndüğümü hissediyorum. Yani aslında bunları normalleştiriyorum kafamda. Mesela ama karşı tarafta bence bir şeyleri çok yaşamış bir insan. Yani hani kendi ilişkimden yöne, öne çıkacak olursam bir ilişkinin nasıl olması gerektiğini o kadar iyi biliyor ki ona göre bunlar zaten olması gereken şeyler ve kolay, hani kim hani zor olmadığını anladım, anlıyor musunuz? Bazen öyle biri karşınıza çıkıyor ki bazı şeylerin zor olmadığını anlıyorsunuz ve insana seni seviyorum demenin ne kadar zor olmadığını ya da yanında hissettirmenin, yanında olduğunu hissettirmenin ne kadar zor olmadığını anladığınız zaman çok mutlu oluyorsunuz. Ben bunu yeni yeni öğrendiğim için böyle bir çıkmazlara düştüm. Hani gerçekten böyle bir şey varmış. Yani hayatta bana yeni bir sekme açıldı aslında. Öyle söyleyeyim. Önceden seni seviyorum bana zor gelen bir şeyken şu an gerçekten her saniye söyleyebileceğim bir cümle, yine kelime diyordum, cümle haline geldi. Ben normalde toksiyimdir. Yani bunu sonradan arkadaşlarımı konuk aldığımızda sohbetler edersek yine size söylerim. Hani aramızda toksiklik testi yapsak ben de bayağı toksik bir insanımdır. Hep böyle bir kaostan beslenir, kavga çıkartırım. Burcumu sorarsanız Koç burcuyum. Yükselenim de yengeç. Yani manipülatif tarafım da yüksektir. Hemen üste çıkarım. Yani e, öyle bir huyum var açıkçası. Hemen üste çıkar, hep ben haklıyım moduna girerim ama gönül almayı çok bilirim. Hem arkadaş ilişkimde hem normal ilişkilerimde gönül almayı çok severim. Çünkü kimsenin o kadar da uzun bir zamanı olduğunu düşünmüyorum bu dünyada. Ya bana bak ama ne diyorum. Hayır, yani demeye çalıştığım şey bir şeylere kırılmak için çok az bir vaktimiz olduğunu söylemeye çalışıyorum ve bundan dolayı yaşadığımız şeyler de buna nazaran hani o kadar da umursamamamız gerekiyor büyük olaylar olmadığı sürece. Bu yüzden gönül almayı severim. Yani ben de çıkarmış olsam o kavgayı gider hemen sarılır barışırım. Çünkü hani ya da gönlünü almak isterim. Çünkü benim için olayların durumu haklı haksız önemli değildir. Olduğun zaman ve arandaki etkileşim önemlidir. Çünkü çok şey tanıyorum, e, dostlukları ve e, ilişkileri konuşamamazlıktan, iletişimsizlikten, gururdan biten çok insan biliyorum. Ben hiçbir zaman bunu yapmam. Yani aşkta da gurur yapmam. Hoşuma gitmez. Çok sinirlenebilirim. Ya benim genelde mesela tek şeyim gönül alınmasını çok hoşuma gider. Ben bir şey trip atarım çok. Ama amaç benim hani beni düşünüp benim gönlümü almaya çalışıyorsa hemen affederim. Hiç hani umurumda olmaz büyük şeyler olmadığı sürece. Şu anki ilişkimde çok mutlu hissettiğim için bir garipsiyorum kendimi ve sağlıklı, heh, şunu diyecektim. İlişkimin sağlıklı olması garibime gidiyor. Ben normalde kaotik bir insan olduğum için hani garip, bana katlanılması da zor ama şu an iyi gidiyor her şey gibi gözüküyor.
Garip yani. İlk defa böyle bir şey hissediyorum hani. İlk defa, çünkü normalde ben böyle hani birazcık zor severim hani, anladınız mı? Ben biraz normalde üsteleyi, üsteleyen, hep zorlayan insan ben olurdum. Ama bu sefer mesela tamamıyla hani hiç öyle bir durum olmadı. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum, ne bileyim ya. İşte aşk böyle bir şey mi? Ne demek? Su da içelim. Karışık konuştuğumun farkındayım, özür dilerim ama birazcık aslında sorudan, hani soru sorarak ilerlesek daha iyi olabilecek bir video tarzıydı ama affedin yani ilk videomuzda böyle olsun ama her konu hakkında biraz konuşup sohbet etmeyi seviyorum. Bu yüzden hani sorularınız olursa konuşmak çok isterim. Mesela ben ilişkimde şunu fark ettim. Normalde ben mesela bir insanı takıntı haline getirdiysem, eee, benim istediğim gibi olsun enerjisiyle bazen bazı şeyleri mahvedebiliyorum. Ama mesela güncel şu an sağlıklı bir ilişkinin içinde olduğum için benim için hiç öyle bir durum yok. Şu an hiç mesela bir kaos çalış-, ya çıkarmaya çalışma hissiyatım yok. Yani bir şey isteyerek ya da bir gıcıklık yapmaya, hani öyle bir şeyim yok, anladınız mı? Bir huzura geldim yani, bir huzur doldum açıkçası. Bir defa şeyi hissediyorum. Karşı tarafın canı yansa canım bin kat daha çok yanar. Bende o duygu normalde yoktu. Mesela önceki ilişkilerimde bir insanın kolu mesela vurdu falan, hani hiç aa geçer falan yaparım. Hani hiç ay inanmıyorum ne oldu, hani normalde insani öyle bir duygum vardır yani, tabii ki birinin canı acıdığında canım acır, hemen yardım etmeye çalışırım ama normalde mesela hani bir duygusal bağım o kadar yoktu e, ilişkisel olarak yani. Yapmaya çalıştığım şey mesela eski ilişkilerimde kolu çarpsa geçmiş olsun falan, anladınız mı? Ama mesela şu an benim için öyle değil. Şu an ondan bin kat daha çok canım yanar. Yani hani kötü bir, aslında bu da işte bir yerden sonra kötüleşebilir ama şu an ben ilk zamanlar diye böyle hissediyorumdur umarım. Çünkü yoksa ben hani şey anne, anne gibi hissedeceğim, anladınız mı? O da apayrı bir şey. O olmamalı normalde ilişkilerde, onun olmaması taraftarıyım ama böyle anladınız mı? Bir anaçlık e, geldi, yüklendi bana yani, garip. Anlayışlı ve uyumlu insan bulduğunuzda lütfen e, didiklemeyin bazı şeyleri. Yani bende çok vardır. Ben mesela huzur bozmayı severim. Neden her şey bu kadar düzgün? Bir şey çıkacak, bir şey olacak gibi düşünürüm. Kendimce bir şey oldurmaya çalışırım. Hani olumsuz bir şey. Ama yok olumsuz bir şey kardeşim. Yoluna baksana, sen niye problem çıkarıyorsun? Yok abi, düzgün ilişkini yaşa işte. Sen ne istiyorsun yani, ben onu anlamadım. Ama bir insanın karşısındaki problemli olunca aslında olay patlıyor. Yani sen bir şeye sorun ettiğinde karşı taraf onu daha çok sorun ediyorsa o ilişki yürümüyor zaten. Çünkü bu sefer ilk başta az sorun eden insan diyor ki sen niye bunu bu kadar abartıyorsun? Sen de her şeyden bunu şey yapıyorsun. Böyle bir kaotik bir duruma geliyor. Ama bir insan gerçekten uyumlu olup karşı tarafı dinlemeye birazcık niyeti varsa gerçekten o ilişki yürüyor. Yani niyet, en önemlisi niyet. Bir şeye niyetiniz varsa inanın oluyor. Ya bunu söyleyecek belki de hani arkadaşlarım duysa dalga geçer. Ben normalde böyle konuşamam ama Zarar veren insanları bıraktığınız zamanki hayat kaliteniz, böyle bir artış yok. Onu bırakın, karşınıza çıkan insanları gördüğünüzde ki yaşadığınız huzuru, işte bakın beş saattir anlatmaya çalışıyorum, anlatamıyorum. Yani öyle bir huzur, öyle bir mutluluk. Yani karşınıza doğru insanın çıktığını hissetmek ve bilmek çok ayrı bir şey. Tarifi zor ama yaşantısı çok güzel bir his yani. Ne yapıyorsun demiş. <laughs> Video çekiyorum, senin hakkında konuşuyorum. <laughs> Neyse, zaten YouTube videolarımı kimse izlemediği için o da izlemez. O yüzden hani e, kötü bir şey demedim diye varsayıyorum bu videoda şu an. Yani bu kadar. Acaba kendi kendime konuşmayı bu kadar uzatmasam ve bu videoyu burada bitirsek ve sizin sorularınıza yönelik daha sonra başka sohbet videolarımı çeksek diye de düşünmüyor değilim. Böyle bir intro gibi yaptım şimdi. Sonradan daha detaylı konuşuruz diye düşünüyorum. Çünkü şu an aklıma bir konu gelmedi. Evet, şu an videomuzu kapatmadan önce gerçek aşkla ilgili birkaç yazı okuyacağım ve doğru mu değil mi, bize göre nasıl, bunlara biraz cevap vermek istiyorum. Gerçek aşk neymiş bakalım ne diyorlar. Seni gerçekten seven ne yapar eder sana varmanın bir yolunu bulur. Kendinden dahi geçer, çevresinden bile kopar ama senden asla vazgeçmez. Çünkü sevmek her şeyi karşına alıp engelleri aşmak ve vardığında kalmak demektir. İyi demişsiniz ama bunlar bana çok şey geliyor. Cringe geliyor. Yani bu tarz kelimeler, cümleler çok bana şey geliyor. Hani yani çok duygusal geliyorlar. Ama neyse, doğru. Ben aşk nedir bilmem, eski kafalıyım. Bir seni bilirim, bir de adın geçince sıkışan kalbimi. Attila İlhan'ın bir sözüymüş. Bir insan olduktan sonra, yani bir ilişkinin içindeyken belki de o kadar aşık olamazsın. Belki de onu elde etmeye çalışırkenki süreçte aşık olursun. O yüzden belki de hep aşk biter derler. Çünkü ilk başta bir ulaşamadığın bir şeyle o insana etkilemeye çalışırken bir aşk, aşık olursun. Onun ismini duyduğunda bir heyecan vesaire olur. Ama ilişkinin içine girdiğinde bunun ben gidebileceğini düşünüyorum. Çünkü yani açıkçası şu an ilişkimde ben hani heyecanlanma hissiyatı yok. Huzur var. Yani anlat, anlatmaya çalıştığım şeyi anladınız mı? O yüzden acaba o heyecan mı aşk mı acaba? Yani bunu kim biliyor? Ben onu da anlamadım. Zaten mesela bir insana sorduğunda çok zordur. Sen aşık oldun mu? Evet ya da hayır cevabı bana kalırsa çok zor. Ama tabii ki bu konu yine nereye gidiyor? Yaşanmışlıklara gidiyor. Bir insanın bir duyguyla olan bağlantısına, yani kimine göre, yani belki de anladınız mı, karşındaki kişi belki milyon kez aşık olmuştur. Aşığım evet der. Ben mesela hangisi bilmediğim için oldum mu olmadım mı karar veremiyorum. Yani anladınız mı? Bilsem hangi duygu ona göre yönlendireceğim kendimi oldum ya da olmadım diye ama bence kimse bilmiyor. Aşk ne demek bilmem ama doğru insan ne demek onu gerçekten biliyorum ve o da karşınıza çıkınca zaten sizin de anlayabileceğiniz bir şey ve yapmanız gereken tek şey de doğru insanı kaybetmemek. Yani zaten belki de aşk belki de kaybetme korkusudur. Yani bir insana karşı bir kaybetme korkun varsa o evrede yaşadığın şey bence aşk olabilir. Çünkü heyecan da onun içinde gizli ve yaptığın hareketlere dikkat etmek, onu kaybetme riskini göze alamamak aşk olabilir. Evet. Sonuç olarak videomuzu bitirirken Doğru bir kelimeyle bitirdik bence. Doğru bir cümle kapanışı olabilir. Şu an şu çiçekleri arkada çamaşırlık sandım ve çok üzülecektim. Çünkü bizde gerçi kurutma makinesi var ama bazı yünlü şeyleri asarken dışarıya çamaşırlıkla asıyoruz ve hani dedim videoda var mı yani, ama yok, çiçekmiş hepsi. Sıkıntı yok. <laughs> Böyle bir video bitişi işte. Sizleri çok öpüyorum. Kendimce iyi bir gece sohbetiydi. Yani aklıma büyük ihtimalle videoyu kapattıktan sonra bir sürü başlık ve konu gelecek ama şu anlık bu kadar konuşayım. Daha fazla başınızı şişirmeyeyim açıkçası. Ama hayat hakkında konuşacak çok şeyim var. Aşkı bilmem ama hayattaki yaşanmışlıklar, yaşantılar, sağlık konusu olur, o olur, bu olur. Yani o konuda söyleyebileceğim çok şey var ve birçok insana yardımcı olabileceğini düşündüğüm, böyle dertlerimize derman olabileceğini düşündüğüm konular da mevcut. Bu yüzden umarım benimle sohbet etmeyi seversiniz ve aşağıda paylaşabileceğiniz bazı durumlar varsa bunları beraber konuşmak da çok isterim. Bu yüzden aslında bir konuk variyle, bir konukla bunları konuşmak daha eğlenceli olabilir. Bu arada psikolojiyle ilgili herhangi bir şey okumuyorum. E, iyi ki okumuyorum çünkü kendi kendime zaten konuşmam yeterli. E, bunun detayına girmek istemezdim ama birçok insanla konuşmamın kendime de o kişiye de iyi geldiğini biliyorum. Yani güzel bir şey. Dertleşmeyi çok severim. Ondan bahsediyorum. Arkadaşlarımın derdini de dert edip kendime onlara bir çözüm önermeyi severim. Kendi dertlerimi de birilerine anlatıp sonra beraber bir ortak noktaya gitmeyi de severim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Kendimi de böyle pazarladığıma göre videoyu bitirebiliriz. Çok öptüm. Bay bay. Bir sonraki videoda söz bunu artık asacağım burama, böyle taşımayacağım. Bay bay.